Evet, Şahin abimiz aldı arkadaşlar.
Haydi koçum benim be. Bilmiyorum vallahi billahi.
Oo, geliyor.
Güzel mi?
Geliyor o.
Tamam be.
Of maşallah maşallah.
Hadi bakalım.
Rast gelsin Şahin abim.
İnşallah herkese gelsin.
İnşallah. Arkadaşlar BACANEXLER balıkta. Denizdeyiz.
Sıraya çıkardık birader, gördün mü? Ama bu hiç daha ufak.
Her yerden attık arkadaşlar.
Kendisi zaten.
Nasibimizi bekliyoruz.
Girmemek için neler yapıyor aşağı.
Su çok sakin.
Ama lapadak bir vurdu, şak oturttuk ondan sonra.
Aynen abi, zaten sağlam vuracak yani.
Herkese rast gelsin.
Kondurdu baksana birader ya, eşek kadar.
Abicim harika bir balık. Eline koluna sağlık. Şöyle bir yakından çekeyim. Vallahi tam tavalık olmuş.
Aynen. Herkese gelsin bakalım.
Herkese rast gelsin. Harika bir karagöz arkadaşlar. Tahmini ne kadar gelir abi?
Sana birader.
Şöyle atsana abi şuraya.
Attı birader.
Bir bakalım bir.
70-50 gram var.
Harika bir karagöz arkadaşlar.
Şuna da yakalayayım.